Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da aslında Burcu Köksal'ın ifadeleri üzerinden hani kapıyı kapatırım, çalışmam, içeri sokmam sözleri vardı biliyorsunuz. Eleştirisi var. Biz hiçbir zaman hizmette etnik kökene, mezhebe, şuna buna bakmadık. Dolayısıyla kimseye de kapıyı kapatmadık bu kamu kurumlarında diyor. Bir izleyelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasını da sonra devam edelim.
Irkçı, faşist zihniyetten asla olmadık. Belediyemizin ve kamu kurumlarının kapısını hiç kimseye kapatmadık. Teröre ve şiddete bulaşmadığı, bu millete ihanet etmediği sürece herkesi bağrımıza bastık.
Herkesi bağrımıza bastık diyor. Nedim Şener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu ifadelere eleştirisi bu şekilde. Ahmet Akın'ın açıklaması acaba bir yeni DEM Parti krizi çıkarabilir mi CHP içinde diye de soruyoruz. Ama Burcu Köksal meselesine dair biraz aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atfı.
Evet. Yani Erdoğan yani zaten politikalarının farklı olduğunu düşünmüyorum. Ben CHP'nin de politikalarının farklı olduğunu düşünmüyorum. Yani DEM Partili herhangi birini belediyeye sokmamak değil. Yani burada Burcu Hanım'ın anlattığı şey aslında bugün CHP etrafında yaşanan krizin biraz tarifi. Ahmet Akın'ın sözlerini de lütfen sadece DEM'e yönelik şey yapmayın. Aynı zamanda partisine bir eleştiri. Yani öyle okumak lazım tabii.
Kendi partisini de eleştiriyor.
Yani çünkü artık kozlar bölüşülecek, paylaşılacak, yollar ayrılacak. Yani bu ilelebet böyle gitmez. Çünkü İmamoğlu CHP'nin siyasetini enfekte ediyor.
İmamoğlu CHP'nin siyasetini enfekte.
Evet, enfekte ediyor. Yani hastalandırıyor.
Ne anlamda söylüyorsunuz?
İmamoğlu İstanbul'da seçilsin diye bütün bunların hepsi yapılıyor. Yani Mersin, <clears throat> diğer iller, mesela Zeytinburnu'nda bir tane demli, PKK demli densiz çıktı, mikrofonda konuşuyor. Diyor ki merak etmeyin diyor. Belediye CHP arkadaşlarımız CHP'ye geçti. İki kişi belediye meclis üyeliklerine seçilecekler diyor. Hiç endişeniz olmasın. Oradan istifa edip tekrar DEM'e girecekler diyor. Böylece biz hem burada hem büyük şehirde diyor bu ilk defa grubumuzu oluşturacağız diyor. Eğer diyor Zeytinburnu'nda kazanırsak diyor belediye başkan yardımcılıkları ve başka kadrolara da yerleşeceğiz diyor. Yetkilisi PKK DEM'in yetkilisi Zeytinburnu'ndaki seçmenlerine böyle hitap ediyor ve açıktan mikrofon isim isim tanıştırarak, yani öyle saklı falan yapmıyorlar.
PKK DEM tarafı bu işbirliğinin olabildiği kadar bilinmesini istiyor farkındaysanız. CHP saklamaya çalışıyor. Onlar her seferinde kent uzlaşması şunun için yaptık, böyle yapıyoruz. İşte Ankara'yı biz nereden bileceğiz? 3 ilde adayı sırf bunun için çektiklerini kent uzlaşması bağlamında. Derdik hastalandı, üçü birden hastalandı çektik deyip kapatabilirler. Ama adamlar ve yayın görüntüyü kendileri çekip paylaşıyorlar. Yani saklı falan hiçbir şey yapmıyorlar. Bütün, bakın bu PKK DEM ilk kez şeyi hesap ediyor. Daha önce de konuşmuştuk burada. Batıya sıçrama stratejisi, yani kayyum belediyelerinde olduğu gibi oradaki, bakın Meral Danış Beştaş şeyi nasıl eleştiriyor İmamoğlu'nu? Diyor ki mesela diyor çift dilli belediyecilik için hiçbir şey yapmadı diyor. Bak şimdi biz bunu nereden biliyoruz? Kayyum atanan belediyeler değil mi?
Evet.
Kürtçe formlar, işte dil, resmi dil damgası falan filan Kürtçe olsun.
Tabelalar.
Özerkliğe giden yol yani.
Ama İmamoğlu hakkını yemeyelim dedi ki ben Kürtçe öğreniyorum, öğrenmeye başladım dedi. Seçmenlerle karşılaşıyorum. En azından hallerini hatırlarını soracak kadar öğreniyorum
Ha,
Tamam.
dedi.
2028 için mi?
Yok şimdi için söyledi.
Tamam, ben bir şey yemiyorum hakkını. Hakkını vermeye çalışıyorum zaten. Şimdi Meral Danış Beştaş ne diyor? Çift dilli belediye için ne yaptı? Ha, şimdi bak hep hiçbir şey kaybolmuyor doğada, hani var olan şey yok olmuyor, yok olan şey var olmuyor. Her şey yerinde. Bu ne demek? Şimdi belediye meclis üyeliklerinde gerekli kadroyu aldıktan sonra belediye yönetimlerinde, çünkü aday gösterilmeyen ve CHP'nin neydi pazarlık? Anlattılar değil mi? Bunu biz 14 belediye başkan yardımcılığı, belediye meclis üyelikleri, bu uzlaşmanın parçalarıydı hepsi. <clears throat> Dolayısıyla aday gösterilmeyen yerlerde belediye başkan yardımcılıkları verilecek, yani verilir mi? Yani onu zaman gösterecek. Belediye meclis üyeliğinde kaçını kazanacaklar? İBB'de nasıl bir grup oluşturacaklar? Ve ne talep edecekler? Neler talep edecekler? Mesela biz burada dedik ya, bölücü bir tane Ahmet Özer var. Esenyurt'ta belediye başkanı gitmiş meydanda Kürtçe konuşuyor, röportaj yapıyorlar.
Esenyurt Belediye Başkanı adayı.
O da cevap veriyor. İşte Esenyurt il olabilir falan diyor. Bunu diyor.
Referanduma götürülebilir vesaire.
Ya bak adamların
Bu da kanton mu düşünülüyor acaba falan diye soruluyor tabii.
kafası böyle çalışıyor. O yüzden bütün bunlar, bu rezaletin, bak bu rezil, mesela Ferhat Encü eski milletvekili değil mi? HDP'nin, PKK HDP'nin ne diyor?
Şimdi onu söyleyeceğiz. Yeri gelmişken söyleyeyim mi?
İstanbul artık Kürdistanbul olabilir diyor. Yani artık öyle anılsın diyor.
Şimdi Ferhat Encü, DEM Partili. <clears throat> Pazar günü yapılan DEM Parti İstanbul İl Başkanlığı tarafından yapılan Yenikapı etkinlik alanındaki Nevruz kutlamaları görüntülerini yayınlayıp terör örgütü paçavralarının sallandığı ve terörist başı Öcalan'ın da sloganlarının atıldığı görüntülerle birlikte şu ifadeyi kullanıyor. İstanbul bence artık Kürdistanbul adını hak ediyor.
Şimdi bütün bu Çizdiğim tablo, Hacı'nın verdiği örnekleri şöyle bir araya getirdiğiniz zaman ya bunlar sadece bizi kızdırmak, işte bu ülkede insanları rahatsız etmek için mi, yoksa bir PKK'nın yürüttüğü bir siyasi projeyle mi karşı karşıyayız?
Bu da ekranda şu anda o paylaşımda.
O olabilir. Biz bununla mücadele etmesini biliriz ama mesele ne biliyor musunuz? Atatürk'ün partisinin buna alet olması, bakın Atatürk'ün partisinin buna alet olması, Atatürk'ün partisinin Kılıçdaroğlu döneminden beri işgal altında olması ve bugün de İmamoğlu seçilsin diye Özgür Özel'in bütün bu süreçlere yol vermesi. Asıl kriz bu. İmamoğlu dediğimiz şahıs, bakın ortaya çıkacak menfaat ilişkileriyle şu yapılan soruşturma üzerinden siyaseti hem parasıyla hem de o duruşuyla enfekte ediyor. Yani adamın hiç şu yok. Mesela bir gün Ayasofya işte ben şu tepki gösteriyor, açılmasın diyor. Ertesi gün gidiyor. Ya da işte 3 yıl, 3,5 yıl sonra gidiyor. Ertesi gün ben Kürtçe öğrenmeliyim, niye öğrenmiyorum falan filan numaraları taklaları atıyor. Şimdi böyle bir siyasetçiyle hiçbir şey konuşamazsınız. Bu ayrı bir kişilik yapısı. Hiçbir siyasi, çünkü siyaset dediğiniz şey öyle her şeyde Machiavelli'nin sırtına yüklemeyelim bütün suçları. Ya da dün dündür bugündür bugün diye Demirel'in rahmetli mezarını ters çevirmeyelim. Adam ol ya. Ya biraz adam bulun kardeşim. Biraz tutarlı olun. Ya milliyetçisinizdir, ya bölücülerle berabersinizdir. Ya dindarsınızdır, ya dinsizsinizdir. Ya aile insanısınızdır, ya LGBT'lisinizdir. Nedirsin, nesiniz siz yani? Böyle ben oyum, hem oyum hem buyum dediğiniz zaman ortalık karışıyor.
Bu Kürtçe meselesiyle ilgili şu da söylenebilir, yani onu da söyleyeyim. Siz de lütfen yorumlarınızda dikkate alın. Hep deniyor ya, DEM Parti ile işbirliği yapılması şart değil. Neticede DEM'e oy veren seçmene de kucaklamak tercihi olabilir adayların vesaire.
Bunda beis yok. Bunda beis yok.
Bu amaçla belki yaklaşıyor olabilir İmamoğlu da denebilir yani.
İş öyle yürümüyor ki. DEM Parti'nin, PKK'nın siyasi kolu DEM Parti'nin seçmeninin baktığı bir şey var. Bir, PKK ne diyor? İki, DEM onu doğru düz taşıyor mu? Bakın hatta şöyle değil. Mesela Öcalan ne diyor'ya bile bakmaz. Bak Öcalan ne diyor? Mesela bir seçimde öyle oldu, hatırlıyorsunuz. Mektup okuttular falan filan. Onu dikkate almadı HDP seçmeni. Neye dikkate aldı? Dağ ne diyorsa ona baktı. Dağ ne diyorsa parti onu söylüyor, parti seçmene yönlendiriyor. Siz bunun dışında bir zincir olduğunu düşünen var mı? Siyaset yapan. Yani onun aklına şaşarım. Şimdi Ahmet Akın'a gelelim. Ahmet Akın tabii ulusalcı, Atatürkçü.
Siz partisine gönderiyor bu ifadeleri de aslında eleştiri olarak diyorsunuz.
Abi şimdi çünkü niye biliyor musun? Ahmet Akın Kendi partisi tarafından çok fazla da aday gösterildi ama deminden burada anlatıldı biraz, hani o süreçlerin sonunda zoraki, mecburen, yani başka aday artık çıkarsalardı kesin kaybedeceklerdi.
Mecburen.
Belki bu şekilde bir kazanma şansı ama yeterince desteklemiyorlar. O çok açık. Dolayısıyla burada aslında bir yol ayrımını işaret ediyor Akın. Peki bu söz, yani bu söz önemli mi? Bakın cümlesini okuyun. Tek tek, yani burada eğer siyasette ince okumayı becerirseniz Ahmet Akın'ın sözlerini şuradan bir sizde de vardı, özür dilerim.
Söyleyeyim mi ben?
Tabii tabii. Şöyle diyor.
Diyor ki, ha, evet buyurun.
Milletin bayrağına bakın. Milletin bayrağına, vatanına kudurmuş bir şekilde hainlik yapan PKK'ya. Bir. Onun yandaşlarına, PKK'ya sempati duyanlara. Üç. Ondan beslenenlere.
Evet.
Ne oluyor? Bakın şimdi gidenlere.
Onun yolundan gidenleri.
Giden şerefsizlere. Kim var burada? Yani buradan bakın, yandaşlık yapan diyor, ondan beslenen diyor ve onun yolunda gidenler diyor. Tamam mı? Neyi anlatıyor burada? Burada sadece PKK'den mi var? Kendi partisini de işaret ediyor. Aslında seçimden sonra çok daha açık konuşacak bu insanlar. Geliyor çünkü bize de geliyor. Oralarda neler oldu?
Ne geliyor?
Oralarda neler oldu? Yani yeterince desteklenmediğini, zorla aday gösterildiğini, yani çok kazansın, kazanıp kazanmaması çok önemli değil CHP açısından
Ahmet Akın
Yani mecburi yapılan bir aday.
şeyin. Tabii tabii. Yani dolayısıyla
Hayır değil. Büyük kavgayla oldu. Başka bir milletvekillerinden başka birisi daha adayı talip.
niye?
Hatta kendi parti içinde ben orada arkadaşlarım var.
Hani mecburen derken herhalde
Değil.
Oy
Çok
ildeki konum ve gücü
potansiyeli olarak.
parti isteyebilir.
dolayısıyla mı?
asıldı. Çok asıldı.
Ya kardeşim parti isteyebilir.
Çok ne oldu?
Bir dakika.
Çok çok asıldı.
Parti
Yani kendisi asıldı tabii canım.
Kendisi mi?
çünkü şöyle
Bu işi hatta burada bir laf söyledi.
Ama mecburen demeleri de o yüzden
ya bak zaten onu
Hayır, ama
zaten.
söylüyorum.
mecburiyen, hayır, ben aynı şeyi söylemiyoruz.
Aynı şeyi söylüyorsunuz galiba.
Kendisini aday yapsınlar diye çok uğraştı.
Tamam.
Hatta burada bir toplantıda hayır, tabii yani böyle mecbur kaldıkları için aday yapmadılar.
Ya zaten yıllardan beri aday adam. Adam yıllardan beri aday zaten. Aday, yapılmıyordu zaten. Haksızlık yapılıyordu. Ne? Ya mecbur kaldılar.
Çok istediği için aday yaptılar.
Ya o olmasaydı kesin bak sizin
Ama 2019'dan beridir parlatılan bir Ahmet Akın var.
Ama istiyor.
bahsettiğiniz kişiler
Yo, CHP'nin
Parlatılacak tabii.
Masum Bey.
sürekli parlattığı bir Ahmet Akın'dan
Yani şimdi bakın, partinizde birisi
Ya Masum Bey bir
bahsediyoruz.
parlamış.
Yatırım yaptılar ona.
Masum Bey.
Partinizde birisi parlamış.
Masum Bey.
Parlağı bırakıp sönüğü mü koyacaksınız?
Masum Bey zaten onun yerine
İşte onu diyoruz.
Yani o güçlü olduğu için mecburi diyor.
konacak, onun yerine konması istenen herkes,
Ha, güçlüyse tamam.
Sönük kalacaktı netice
bak onun yerine
Güçlü olduğu için.
itibariyle.
koyacakları kralı olsa kazanamayacağını bildikleri için, yani çok birini koymak istiyor genel merkez. Evet, bunu biliyoruz. Ama onun yerine koyacakları kişi kesin kaybedeceği için onun yükünü kaldıramayacaklarından mecburen bunu koydular. Çünkü yıllardan beri parlatılan ve olması istenen aday buydu. Dolayısıyla şimdi buna rağmen o desteği vermiyorlar. Yani orada o görülüyor. Sağdan da geliyor bize zaten. Yani ne olduğunu anlayabiliyoruz.